Evet. Hayırlı günler. İsmail abi bundan bir ay önce buraya gelirken beraber geldik Belçika'dan. Almanya'dan Belçika'ya getirdi. Yenge Herbalife distribütörü. Ama İsmail abi Herbalife'ı yengeye yaptırmayan bir abimiz. Doğru mu abi?
Yok.
Ha? Ürünleri kabul etmeyen, yemek ne diyordun o zaman? İstemeyen, ürünleri istemeyen bir abimizdi. Beraber yolculuk yaptık. Yengeye destek sağladık Allah'ın izniyle. Kendisi de ürünleri kullanmaya başladı burada. Yengeden almış. Ondan sonra biz de kendisine nasıl kullanacağını söylüyoruz, tarif ediyoruz. İsmail abi bizim meslektaşımız ve kendisini bırakmıyoruz. Sağlıklı yaşam adına Herbalife diyoruz. İsmail abi şu anda durgun ama.
Herkese selamlar.
<laughs> Durgun ama yarın bir gün bir iki ay sonra sonuca bakalım abi. Bir iki ay sonra göreceğiz.
Şöyle profil vereyim.
Aynen ha, şöyle.
Böyle bir profil vereyim.
Aynen. Arkadaşlar Herbalife öyle güzel bir şey ki sadece kendinize değil yan hatlarınıza, arkadaşlarınıza yardımcı olun. İş kendiliğinden büyüyecek zaten. Hayırlı günler.